Tut nefesini, nefes alma.
Bildiğiniz üzere Ocak ayının ilk pazar gününden bir hafta boyunca Türkiye'de Verem Haftası olarak kutluyoruz. Bu hafta içerisinde Türkiye genelinde etkinlikler düzenliyoruz. Bu etkinliklerde insanlara veremin önemini anlatıyoruz. Bununla ilgili broşürler, eğitimler veriyoruz. Okullarda şu an pandemiden ötürü eğitimler, yüz yüze eğitim veremediğimizden dolayı online olarak ya da broşürlerle, afişlerle insanlara veremin hala önemli bir bulaşıcı hastalık olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Verem yüzyıllardan beri insan tarihindeki en eski hastalıklardan birisidir. Hala dünya genelinde 10 milyon insan vereme yakalanıyor ve 1.4 milyon insan veremden ölmektedir. Ülkemizde de 2005 yılından itibaren verem sayılarımız, hasta sayılarımız düşmekte. 21 binlerden şu an 11 binlere hasta sayımız düşmüş bulunmakta. İl olarak da gayet iyi durumdayız. Hasta sayımız düşüyor. Bu hastalık için bilmemiz gereken en önemli şey, sizin de bildiğiniz gibi pandemi sürecinde insanlarımız maske takıyorlar ve bu maske verem mikrobundan da koruyor insanları. Kapalı ortamlarda uzun süre kalmamamız gerekiyor. İnsanlar bulundukları ortamda bol bol camları açıp havalandırması gerekiyor. Aynı ortamda uzun süre sigara içenlerin yanında durulmaması gerekiyor. Sigara da büyük bir faktördür sigara veremin bulaşmasında. Uzun süreli öksürük, balgam çıkartma, balgamda kan, geceleri aşırı terleme, halsizlik, kilo kaybı, bu gibi şikayetlerimiz olduğu zaman muhakkak hastaneye ya da bize başvuruyorsunuz. Bizler sizden balgam testi alıyoruz. Bu balgam testi sonucunda pozitifse tedaviye başlıyoruz. Verem tedavisi yaklaşık 6 ay sürüyor. İlk 2 ay yüksek dozda 4 farklı ilaç veriyoruz. Ondan sonraki 6 ayda 2 farklı ilaç az dozda 4 ay boyunca ilaç veriyoruz. Bu da %100 tedavide başarı oranını arttırıyor. Başarısızlıkta tedavide bizde en önemli şey uyumdur. Eğer hasta ilaçlarını içmezse, dediklerimizi uygulamazsa, bizimle uyumlu olmazsa bu tedavinin hastanın iyileşmesinde sıkıntılar yaşıyoruz. Zamanla bu ilaç direnci oluşuyor. Çok ilaca direnç oluştuğu zaman daha uzun süreli, yaklaşık 18 ile 24 ay süreli bir çok ilaca dirençli tedaviye geçiyoruz. Vereme karşı uzunca yıllardan beri ilk 2 ayda doğmuş bebeklere verem aşısı, BCG aşısı yapmaktayız. Bu da çocukları menenjit ve kemik TB yönünden uzunca seneler koruma sağlıyor. Bu aşılar rutin olarak bütün her yeni doğan bebeklere 2 ay sonra bunlar yapılıyor. İnsanların tüberküloza yakalanmaması için önce dikkat etmeleri konu bol bol güneşli havada bulunmaları, düzgün beslenmeleri, sigara içmemeleri, bulundukları ortamı sürekli havalandırmalı. Sigara içilen ortamda tekrardan söylüyorum, lütfen bulunmayalım.